Üsküdar'a Gelirken programından tekrar merhaba. Aday öğrencilere bölümleri tanıtmaya devam ediyoruz. Bu programda Sağlık Bilimleri Fakültesi Ortez ve Protez Bölüm Başkanı Dr.Öğr.ÜyesiAyşeNedretOkan hocamız bizlerle Ortez ve Protez bölümünü kendisiyle birlikte sizlere anlatacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim hocam, teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için, değerli vaktinizi ayırdınız.
Rica ederim.
Hocam şimdi ortez ve protez bölümü hakkında genel bilgi alacağım ama öncelikle şunu sormak istiyorum. Pandemi süreci nasıl geçti sizin için? Bölüm olarak bir aksama oldu mu hocam? Öğrencilerden geri bildirimler nasıl? Biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi aslına bakarsanız pandemi sürecindeki teorik derslerde bir problemimiz olmadı.
Hı hı.
Hatta sizin nesliniz ve bizim öğrencilerimiz aynı yaşlardasınız işte.
Evet. Hı hı.
Mutlu bile oldular. Çünkü normal bir derste nerede görülmüş hocayı geriye sarıp da tekrar dinlemek ve çok aktif bir katılım oldu.
Tekrar din. Hı hı. Hı hı.
Soru sormak isteyen sordu.
Hı hı.
Rahatlıkla cevabını alabildi. Ben verimli olduğu kanaatindeyim. Ancak pratik dersler aksadı tabii.
Evet.
Yani bizim atölye derslerimiz vardı.
Hı hı.
Onlar aksadı. Şu anda dördüncü sınıflarımız yoktu. O bir şansımızdı. İlk defa dördüncü sınıflarımız 2020-2021'de olacak.
Hı hı.
Üçüncü sınıflarımız vardı ama hem ikilerin hem üçlerin atölye dersleri vardı.
Hı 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 hı.
Ve laboratuvar dersleri vardı. Onlar aksadı ama onları telafi edebileceğiz.
Evet.
Bir sonraki dönem en azından mezun vermediğimiz için kısmen şanslıydık.
Evet.
Telafi edebileceğiz. Genel olarak öğrenci memnuniyetinin iyi olduğu izlenimini almıştım.
Hı hı.
Sonuçlar da öyle geldi doğrusu.
Evet hocam. Umuyoruz ki en kısa sürede bu süreç son bulur. Tabii ki biz de arkadaşlarımıza kavuşuruz.
Evet, kesinlikle.
Hocalarımızla yüz yüze gelebiliriz diyorum. Ardından şunu sormak isterim. Ortez ve protez bölümü Üsküdar Üniversitesi'nin dışında nasıl bir bölümdür hocam? Genel kapsamda biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi bizim lisans bölümümüz olduğu için ve lisans bölümü hem dünyada hem Türkiye'de çok yeni olduğu için ön lisanstan biraz karışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ön lisans bölümü çok oturmuş, eğitimi çok düzenlenmiş, iyi bir tekniker yetiştirme üzerine bütün dünyada çok uzun yıllardır var.
Evet. Hı hı.
Fakat son 10 senenin içinde diyelim, Türkiye'de de işte son 5-6 yıl içerisinde hem alanın çok genişlemesi, hem biyomedikal teknoloji alanlarına da girilmesi ve özellikle protez tiplerinin, yani
Evet. Hı hı.
Uzuvlarını kaybetmiş insanlara takılan cihazların gelişmesi nedeniyle ve doğrudan insanla ilişkili bir meslek olması nedeniyle eğitimin sadece tekniker düzeyinde değil, daha çok planlamacı düzeyde bir akademik eğitime ihtiyaç hasılı olduğu için lisans eğitimi başladı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Biz de zaten öğrencilerimizi 3 yıl önce Üsküdar Üniversitesi'nde açıldı bu bölüm. Biz de zaten öğrencilerimizi biyomedikal teknoloji ürünleri tasarımını yapabilen kişiler olarak yetiştirmeyi hedefliyoruz ve müfredatımızı da ona göre planlıyoruz.
Hı hı. Evet. Hocam şimdi siz müfredat demişken hemen ardından şunu sormak isterim. Üsküdar Üniversitesi'nde verilen ortez ve protez bölümünün eğitimi nasıl? Müfredat nasıl ayarlandı? Ders programı yoğun mu? Biraz bahsedebilirseniz seviniriz hocam.
Tabii ki. Müfredatımız biraz yoğun, evet.
Evet.
<laughs> Yok, korkacak derecede değil, tersine.
Nasıl hocam? Öğrenciler korkacak derecede mi?
Şimdi aslına bakarsanız sizler genç insanlar bilinçli seçim yapıyorsunuz.
Hı hı.
Gelen öğrencilerimiz matematik bilgisine hem sahip hem de matematik ağırlıklı eğitime yatkın öğrenciler ve kişilik olarak da dışa dönük öğrenciler geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Demek ki sizler gençler olarak bilinçli seçimler yapıyorsunuz.
Hı hı.
Böyle bir kişilik yapısına hitap edecek bir programımız var.
Evet.
Birinci sınıfta matematik ve fizikle başlıyoruz ki bu şimdiye kadar gördüğümüz öğrencilerimizi memnun etti.
Evet.
Çünkü zaten bunu öğrenmeye aç olarak geliyorlar. Yani istekli geliyor öğrenci.
Hı hı.
İkinci sınıfta, birinci sınıfta ufak bir atölye tanıtımı, yani atölyeye giriş derslerimiz var.
Doğrudan girilmiyor hocam.
Hayır, atölye terbiyesi vermek üzere bir eğitimimiz oluyor.
Hı hı.
Atölyeye nasıl girilir, nasıl korunulur, oradaki cihazlar nelerdir, hangi cihazlarla çalışacaklar. Öncelikle bir tekniker olma becerisini kazanacaklar ki üstüne bir şeyler koyacaklar.
Hı hı.
Bu atölyenin ilk başlangıç seviyesindeki gösterimi diyelim. Öyle bir atölyeye girişleri var. Onun dışında temel derslerini alıyorlar. İkinci sınıftan itibaren özellikle malzeme bilgisi, malzeme çok önemli çünkü ortez ve protezde.
Doğru hocam.
Hangi malzemeleri kullanacaklar ve ufak bir elektroniğe giriş şeklinde var.
Hı hı.
Tabii ki bunları ve ortez protez yapım aşamasında, tekniker aşamasındaki derslerini almaya başlıyorlar.
Hı hı.
Bu çok önemli. Tekrar vurgulamak istiyorum. Çünkü bir şeyin tasarımını yapabilmek için önce onu elleriyle yapabilir düzeyde olmak lazım. Yani teknik eğitimini ve el becerisi eğitimini almış olmak lazım.
Hı hı.
Ona göre ikinci sınıflarımızı planladık. Hem atölyemiz var, ortez ve protez yapımı için eğitildikleri, hem de elektronik teknoloji laboratuvarımız var.
Hı hı. Hı hı.
Bu arada gene ikinci sınıflarda bilgisayar eğitimimiz başlıyor. Üç boyutlu teknolojileri ve onların yazılımlarını öğreniyorlar.
Evet.
Ondan sonra üçüncü sınıfa geçiyoruz. Üçüncü sınıf biraz ağır ama hazırlıklı geliyor çocuklar. Yani başlangıç derslerini almış oldukları için esas meslek dersleri ne de giriş yapmış oldukları için üçüncü sınıfı rahatlıkla kaldırabiliyorlar.
Hı hı.
Ha, bu arada bahsetmekten ama bahsetmek gereği bu çocuklar elbette ki sağlık elemanı olarak yetişiyorlar.
Hı hı.
Yani bir teknik okuldan yetişen herhangi bir teknisyen veya onun bir üst seviyesi bir endüstri ürün tasarımcısı değiller.
Hı hı. Evet hocam.
Biyomedikal ürün tasarımcısı olmak üzere yetiştiriliyorlar. Onun için hem birinci sınıfta anatomi ve fizyoloji dersleri, hem ikinci sınıfta dahili ve nörolojik hastalıklarla ortopedik hastalıklar ve amputasyon teknikleri dersleri alıyorlar.
Hı hı.
Bir de farkımız Üsküdar Üniversitesi olarak hem birinci sınıfta hem üçüncü sınıfta, birazdan üçüncü sınıfın ayrıntısına da geçeceğim, psikoloji dersleri var.
Hı hı. Evet hocam.
Üçüncü sınıfta özellikle travma psikolojisini de alıyorlar. Çünkü hep hasta insanlarla ve onların beklentilerinden ve kişiye özel ortez ve protez ya da biyomedikal cihaz tasarımı yapacaklar. Bu nedenle psikoloji eğitimi de almaları ve aslen birer sağlık mensubu olduklarını hatırlayarak çalışmaları çok önemli bizim için.
Hı hı. Evet.
Onun için 3. sınıflarda şöyle bir programımız var. Hem psikoloji derslerine ek olarak ilk yardım derslerini de alırlarken mühendislik bilgisi derslerine giriyoruz bu sefer.
Evet.
Ve temel olarak hem mekanik, hem elektronik, hem de endüstri mühendisliğinin çok temel derslerini alıyorlar.
Hı hı. Hocam çok yoğun bir, gerçekten söylediğiniz kadar varmış programmış müfredat.
Evet, dördüncü sınıfımız ise, dördüncü sınıfımızda şöyle bir değişikliğimiz var. Biz dışarıya staja göndermiyoruz öğrencilerimizi.
Hı hı. Hı hı.
Üniversitemiz içinde hem hastanemiz var, hem şu anda kurulmakta olan bir
Evet.
Giyilebilir teknolojiler ve ortez protez merkezimiz olacak. 2-3 ay içerisinde o tamamlanacak. Yani eğitim öğretim dönemine yetiştiriyoruz. Orada hem hasta görecekler hastanede hem ortez protez merkezinde bunların yapımında aktif olarak çalışabilecekler. Öyle bir düzenlememiz olacak.
Evet.
Ve 4. sınıflara bunun çok yararlı olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle hocam. Sonuçta bir uygulama alanı ve ortez ve protez için çok önemli uygulama alanları.
Evet. Çok önemli tabii ki.
Hocam o zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani staj adı altında kendi içimizde öğrencilerimizi dışarıya göndermeyeceğiz.
Evet, eğiteceğiz. Göndermeyeceğiz.
Tamam. Ama yine hocam staj olarak adlandırılacak değil mi bu?
Staj değil, adına laboratuvar dedik.
Laboratuvar. Hı hı.
Çünkü üniversite içinde olduğu için ama bir staj kapsamında bu.
Evet. Kapsamında.
Yani bir dışarıda herhangi bir yere gitmiyorlar.
Hı hı.
Üniversitenin içinde dışarıda gittikleri alandan daha kapsamlı bir olanak sağlıyoruz onlara.
Evet. Hocam şimdi uygulamalardan bahsederken detaylı olarak da sormak istiyorum. Üsküdar Üniversitesi Ortez ve Protez Bölümü öğrencilerine nasıl olanaklar sağlıyor? Laboratuvarlarımız yeterli mi hocam bu konuda?
Laboratuvarlarımız yeterli, evet.
Hı hı.
Hem teknik eğitimi aldıkları ortez ve protez laboratuvarları yeterli.
Hı hı.
Hem de elektroteknoloji laboratuvarı yeterli.
Evet.
Zaten yeni kurulmakta olan merkez, yani belki dışarıdan da staja öğrenci kabul edebilir.
Hı hı.
Yani o kadar yeterli olacak.
Evet, bu büyük bir fırsat hocam. Hem öğrencilerimiz için hem dışarıda başka okullardan staj arayan öğrenciler için önemli bir fırsat.
Evet. Tabii ki.
Hocam şimdi şu konuya geçmek istiyorum. Çift anadal ve yan dal programları. Öğrenciler tek bir bölümle yetinemiyor bazen.
Evet.
Başka bir bölüm de okuyayım istiyor. Peki ortez ve protez bunu sağlıyor mu hocam?
Tabii ki sağlayabilirler.
Okuyabilirler mi? Hı hı.
Tabii ki iyi çalışmaları ve yüksek not almaları kaydıyla ortez ve protez bölümü özellikle fizyoterapi ve rehabilitasyon ile ergoterapi bölümlerinde, lisans bölümlerinde çap yapabilirler.
Değil mi hocam? Hı hı. Hı hı.
Ön lisansta 9 olanakları var.
Hı hı.
Onları söyleyeyim. Gene fizyoterapi, biyomedikal cihaz teknolojisi, tıbbi tanıtım ve pazarlama, iş sağlığı ve güvenliği, ameliyathane hizmetleri, engelli bakımı ve rehabilitasyonu, diş ve protez teknolojisi ile odyometri ve optisyenlikte gene ön lisansta çap yapabilirler.
Tabii tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Pek çok alanda hocam.
Pek çok alan var, evet.
Evet. O yüzden eğer merak ediyorlarsa başka bir bölüme de buradan seslenelim. Kolaylıkla, gerçi pek kolay değil hocam.
Tabii ki.
Belli bir not ortalaması.
Pek kolay değil.
Başladıktan sonra da 2 diploma alacaklar. Çok çalışmaları gerekiyor sonuç itibariyle.
Evet, evet.
Öneriyor musunuz peki hocam?
Öneriyorum, evet.
Yapayım.
Çünkü şimdi bütün alanlar birbirinin içine geçmiş durumda. Yani ortez ve protezi
Hı hı.
üreten bir profesyonel sonradan en azından başlangıç döneminde çok temel eğitim olarak biz onlara vereceğiz tabii.
Hı hı. Evet.
Veriyoruz. Ama rehabilitasyonu bilirlerse çok daha iyi olacak ve ileride dünya o yöne doğru gidiyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Gelişmiş ülkelerde bu yapılmış durumda. Ortez ve protez atölyelerinde rehabilitasyon merkezi olmak zorunda diye bir koşul var gelişmiş ülkelerde.
Hı hı. Evet.
Belki bir süre sonra, birkaç yıl sonra bizde de böyle bir şey gelecek.
Hı hı.
Onun için bir fizyoterapi ve rehabilitasyon veya en azından ön lisansında bir fizyoterapi çok işlerine yarayabilir. Bir biyomedikal cihaz teknolojisi bilmeleri bilgilerine bilgi katacaktır.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani hepsi öyle. Yani bütün hepsi öyle.
Evet. Söylediğiniz gibi hocam, çok önemli. Hepsi birbirini çağrıştırıyor. Yapabilirler diyorum ve hemen şunu sormak istiyorum. Ortez ve protez bölümünden mezun olan öğrencinin istihdam olanakları nedir hocam? En çok merak edilen konu bu tabii ki de.
Evet, tabii ki.
Neler var hocam?
Şimdi her şeyden önce kendi iş alanlarını kurabilirler.
Hı hı.
Kendi dükkanlarını açabilirler ama bu bir çok basit bir kavram oluyor.
Evet.
Şimdi aşağı yukarı bütün hastaneler, hatta bazı klinikler kendi ortez ve protez kliniklerini istiyorlar içinde, atölyelerini istiyorlar.
Hı hı. Evet.
Bunları kurabilirler ve oraların yöneticisi olabilirler.
Hı hı.
Ayrıca biyomedikal ürün teknoloji tasarımında rol oynayacak bir takım şirketler var. Bizim ülkemizde de var.
Hı hı.
Bunlar da hem üretim aşamasında hem Ar-Ge aşamasında, pazarlama ve satış aşamasında hep bütün aşamalarda iş bulabilirler.
Evet.
Buralarda çalışabilirler. Tabii yüksek lisans da yapabilirler ve akademik hayata adım atabilirler.
O konuda. Evet. Evet. İstihdam olanakları da hocam oldukça fazla. Zaten öğrencilerin elinde olan bir şey hocam.
Evet.
Çalışma, azim hepsi bir araya geldikten sonra kapılar açılacaktır diye düşünüyorum hocam.
Öyle. Biz de öyle umuyoruz.
Hocam şimdi yavaş yavaş programın sonuna geliyoruz ama ben şunu sormak istiyorum. Tercih ve tanıtım dönemi başlayacak. Gelip sizi ziyaret edebilecek öğrenciler, aday öğrenciler online olarak da ulaşabilecekler.
Tabii ki. Evet.
Aday öğrencilere vermek istediğiniz bir tavsiye var mıdır hocam? Ne yapsınlar? 28'inde sonuçlar açıklanıyor, heyecanlılar. Neler söylemek istersiniz?
Gelsinler.
Gelsinler ve gelsinler.
Bekliyoruz, evet.
Evet. Hocam bu arada son olarak şunu da sormak isterim. Bu bölüm için bir öğrencinin ne tür özellikleri olması lazım? Yani azim, evet çalışmak ama nasıl bir disipline sahip olması lazım ki bölümü güzel bir şekilde bitirebilsin?
Yani aslına bakarsanız meraklı olması lazım.
Hı hı.
Hem tıbbi alana hem mühendislik alanına merakının olması lazım.
Hı hı.
Hani Tıp mı mühendislik mi dediği zaman ikisini birden kapsayabilecek bir alan bu ve ikisine de yönelebilir daha sonra.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Veya iki yerleşmiş bilim arasında bir köprü olabilir.
Evet.
İnsan sevgisi çok önemli.
Hı hı.
Çünkü bir laboratuvar ortamında genellikle çalışmayacaklar. Bir laboratuvar ortamında belki bir şeyler hazırlayacaklar ama insan için hazırlayacaklar.
Hı hı.
Hep ön planda insanı düşünecek, biraz merhametli, ondan sonra biraz insana meraklı ve insana saygılı olma özelliklerini bence hepinizde var zaten.
Hı hı.
Ama bu özellikleri geliştirmeye çalışarak ve geliştireceklerini düşünerek gelmelerinde yarar var.
Hı hı. Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Buradan herkes izleyip zaten bilgi sahibi olabilir ama yine tekrar ediyorum. 27 Temmuz'da gelip sizinle de görüşebilirler hocam.
Tabii ki bekliyoruz.
Evet, teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Üsküdar'a Gelirken programının bu bölümünde Ortez ve Protez Bölüm Başkanı Dr.Öğr.ÜyesiAyşeNedretOkan hocamız bizlere Ortez ve Protez bölümünü anlattı. Bizden ayrılmayın diyoruz çünkü saat 16'da İletişim Fakültesi Reklamcılık Bölüm Başkanı Doçent Doktor Özgül Dağlı hocamızla birlikte reklamcılık bölümünü sizlere anlatacağız. Şimdilik hoşçakalın.